Evet, herkese günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Sabah 8'den beri elektriğimiz yok arkadaşlar. Saat şu an 11. 3-4 bidon mazot aldım da geldim jeneratöre. Yani saatte bir bidonu harcıyor bizim jeneratör. Biraz büyük. Hafta sonları işte böyle bir sıkıntı oluyor bizim burada. Çünkü hızlı tren çalışması var ileride. Yani hafta sonları kesin elektriği kesiyorlar. Bir de hayvan büyükken kesiyorlar. Şu an hayvan küçük. Daha yeni hayvan. Yani çok fazla şey yok ama bir de hayvan büyükken 30 günlükken 35 günlükken kesiyorlar. Jeneratör de bazen istop ediyor sıcaklara dayanmıyor. Şu an işte saat 11 oldu. 3-4 tane daha ben bidon aldım getirdim. Aradım. 11.30'da gelecek dediler. Elektriği bekliyoruz. Bir bakalım üst kata alt kata hayvanın durumuna bakalım. Bir gezelim hayvanı. Şu anda bir sıkıntımız yok ama veteriner geldi. Onu da bir gezdik. Dolaştık. Tekrardan biz sizinle gezelim. Evet arkadaşlar, sobalar yanıyor bugün. Çünkü yağmur yağdı bayağı bir. Evet, kağıtları kaldırdık. Yem kağıtlarını. Hayvan bugün 3 günlük oldu. Şu anda ekstradan bir sıkıntımız yok. İşte ani hava değişimleri oluyor. Onun dışında bir sıkıntımız yok şu anda.
Hayvanın dağılımı gayet güzel. Bakın yani bir yerde beklemiyorlar böyle, yani bir yere yığılma yapmamışlar. Üşümüyor da şu an. Çok da sıcak da hissetmiyor. Yani hayvan şu an gayet ideal konumda. Bir sıkıntımız yok. Zaten sıkıntı olması için de daha erken. Sıkıntı yani ilk günlerde de yani yine görülür ama en çok şöyle bir 10 günden 15 günden sonra daha çok sıkıntı olur. İlk günlerde ne sıkıntısı olur? Ya gelen hayvan, bu kuluçkadan gelen hayvan biraz hasarlı olur. İşte kırıklar olur içlerinde. Öyle bir sıkıntı olur ilk günlerde. Şu anda bizim bir sıkıntımız yok. 10 günden 15 günden sonra ne olur? Onu bilemiyoruz tabii ki. Burası üst kat bu arada. İçerisi tabii sıcak. Yani direkt bunaltıyor içeri girdiğiniz zaman. Şimdi arkadaşlar TikTok'tan olsun, YouTube'dan olsun çok soru geliyor. Etlik satışınız var mı diyorlar. Arkadaşlar biz bunları satmıyoruz. Bunlar firmanın bize verdiği civcivler. Biz bunları büyütüyoruz. Firmaya tekrardan satıyoruz. Yani fason olarak Entegre firmasıyla biz çalışıyoruz. Yani bu civcivler kendi civcivlerimiz değil. Bunlar bize emanet. Biz sadece büyütüyoruz. Yani bakım işlemini biz yapıyoruz. Firma bize civcivi gönderiyor, yem gönderiyor, işte veteriner gönderiyor vesaire. Destekte bulunuyor bize. Biz sadece onun göndermiş olduğu hayvanları onların kontrolü altında büyütüp geri onlara teslim ediyoruz arkadaşlar. Yani bağımsız olarak çalışmıyoruz. O yüzden satılık civcivler yok burada. Bir de tavuk çiftliği kurmak isteyen arkadaşlar oluyorlar. Yani bu iş hakkında bilgi almak istiyorlar. Bana Facebook'tan ulaşıyorlar, Instagram'dan ulaşıyorlar. Bilgi almak istiyorum falan diye. Şimdi arkadaşlar bu tavuk çiftliği maliyetleri şu an yani bir iki yıldan beri bayağı bir yüksek. Yani burası 60 binlik bir tavuk çiftliği. Hadi 70 bin diyelim. 66 binlik bir tavuk çiftliği. 4000 metre kapalı alan. Yani şu anda 4000 metrekare kapalı alan bir çiftlik yapmaya kalksanız maliyetler gerçekten 30 milyona ulaştı yani. 30 milyon belki daha üstüdür. Onu bilemem. Ama 30 milyon kesin vardır. Yani 30 milyon bir işe bağlayıp 2 ayda bir 1 milyon, 1 milyon 200 almak bana şu anda pek mantıklı gelmiyor şu ekonomik durumlarda. Yani o yüzden pek herkese cevap veremiyorum. Özellikle TikTok'tan belki de şu an 200-300 tane mesaj vardı öyle, ben de bu iş yapmak istiyorum, bilgi alabilir miyim diyen.
Yani küçük açacaksanız 10 binlik, 15 binlik, 20 binlik, yani kümes kiralayacaksınız onları bilemem. Ama sıfırdan yapmaya kalksanız bayağı bir maliyeti var. Şu anda bizim bölgede izin bile verilmiyor yani tavuk çiftliği yapımlarına. Çünkü çok sayıda tavuk çiftliği olmuş. İzin verilmiyor. Yani 2015'ten önce yapmaya kalksanız, mesela burası 2016'da yapıldı. 1,5 milyona yapıldı. 2016'dan 15'ten önce yapmaya kalksaydınız o zaman hem teşvik vardı. Yani yarısını hibe olarak alıyordunuz kümesinizin, hem de ucuzdu o zamanlar. Yani bu kadar çok maliyetleri yoktu. Şu anda maliyetler çok yüksek arkadaşlar. Bir de hibesi yok, desteği yok yani bu işin. Hindi çiftliği var mesela. Hindinin şu anda hibesi var diye biliyorum yani. Hindi çiftliğine destek hibe veriyor. Önceden tavuk işine de vermiş olduğu gibi şu anda hindiye veriyor diye ben biliyorum. Bir araştırmak gerekiyor yani. Hemen alt kata inelim. Bir alt kata bakalım. Bu da tank sistemimiz arkadaşlar. Tanklara bir sistem uyguladık. Şöyle. Aslında iki tank var. Bakın 4 tane motor var. 3 tane basınç var. Yani birine bir şey olursa diğeri devreye giriyor falan. Ben de bilmiyorum. Bayağı bir karışık bir sistem oldu. Ama güzel bir şey yani. İşimize yarıyor. Of of of. Sobalar çalışıyor ya. Hayvan küçük, mecbur. Çalışıyor yani. Hayvan hareketli bak. Alt katın hayvanı üst kattan daha iyi gibi geliyor bana. Daha büyük gibi, daha hareketli gibi. Bakın hayvanın dağılımına bakın. Hayvanın dağılımı gayet güzel bakın. Toplanma yok. Yığılma yok. Gayet eşit bir şekilde hayvan dağılmış. Bu da içerisinin havasının ve ısısının iyi olduğu anlamına geliyor. Bakın yemleri yine bayağı bir yemişler. Hep alt katın hayvanın iştahı üst kattan daha güzel. Lamba kesmiş.
Yani her dönem illa bir dert, bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Şimdi hep mekanik şeyler ya. İlla bir arıza çıkıyor. Ya olsun sobada arıza olsun, işte elektriksel olsun veya bir malzemede olsun, yemlik olsun, illa bir arızamız çıkıyor. Bir de bunları yaptırmak ve malzemesi de pahalı. Masrafsız bir dönem olmuyor. Evet. Şu gördüğünüz sensör, ısı sensörü bu. Yani kümesin ısısını şey yapıyor, ölçüyor. İkinci sensör bu. Bir, üç tane var bundan. Bir, yani bir en başta var, iki ortada, üç en sonda. Ay. Bu da ilk sensör. Çok sıcak içerisi. Gel. Gel seni çıkartalım, gel. Buranın üstünü kapattık. Burası açıktaydı. Depo olarak kullanacağız. Uf. Evet, çıkalım ofise. Evet, hayvanı gezdik. Şu anda bir ekstra sıkıntımız yok. İlerleyen zamanlarda söylediğim gibi ne olur bilemeyiz. Bugün de böyle bitirmiş olduk arkadaşlar. Zaten hafta sonu bugün eve erken gideceğim. Pazartesi günü yine görüşmek dileğiyle. Herkese iyi hafta sonları.